Merhaba sayın takipçilerim, izleyicilerim. Remzi Ünaldı. Evet, burası bir asansörden çıkış. Benim size bugün 3+1 Didim'in bu sefer beyninden bir tanıtımım olacak. Muhteşem bir kalitede çelik kapımızdan şöyle içeri giriyorum. Evet, geniş, ferah bir alan. Ben ilk önce bu sefer konuşacağım. Ne dersiniz? Çünkü konuşmak yetersiz. Görmek gerekiyor, yaşamak gerekiyor. Böyle bir geniş bir odamız, birinci odamız. Aynı zamanda balkona çıkıyor. Ben çok fazla burada uzatmak istemiyorum. Daha çok gezecek, görülecek yerlerimiz var. Evet sayın takipçilerim. Burası neden beyin? Altın kumu altın kum yapan neresidir? Didim'i altın kum yapan, çok özür dilerim. Neresidir? Altınkum'dur. Evet. Burası tam Altınkum'un merkezinde, beyninde bir yer. Evet. Ben şu ferahlığı göstermek istiyorum. Burası 150 metre net kullanım alanı olan daha fazladır balkonlarından beraber. Şu balkonun genişliğini göstermek istiyorum. Tekrar tekrar. Evet, karşımıza bir site içinde ama dünyadaki sayılı insanların yaşayabileceği bir site. Akşam güneşine bakar mısınız? Didim'in zaten akşam güneşleri, gün batımları meşhurdur. Büyük bir havuz. Böyle bir sitemiz. Daha görülecek o kadar güzel manzaramız var ki. Evet, terastan. Sayın takipçilerim, burası fiyatını ben açıklama bölümünde yapmak zorundayım. Çünkü fiyatlar o kadar hızlı değişiyor ki. Yani o bakım konuda sizlerden özür diliyorum. Burası gördüğünüz gibi çamaşır makine yerlerimiz, arkaya doğru giden böyle bir depomuz. Çamaşır makine kurum alanı. Evet, tuvalet zaten söylemeye gerek yok. Mermerden böyle bir merdivenlerden çıktıktan sonra evet, esas beynimize ve bütün yılların yorgunluğunu giderilecek bir yer. Evet, ben şu kapıyı açık bırakmak sonra tekrar zorluk çekmek istemiyorum. Evet, şu odaların genişliğini, ferahlığını bakın lütfen. Hepsi yüksek tavan, müthiş bir akşam saatlerinde. Neresi? Didim'e 150 metre. Didim'e 150 metre. Öbür taraftan daha net göstereceğim. Burası doğa içinde bir balkon. Nasıl? Doğa. Evet. Göreceksiniz şimdi.
Buraların asla yapılaşma, yapılma durumları yok. Tam bir doğa. Burada enerji istersen enerji var. Eğlence istersen eğlence var. Deniz istersen deniz var. Kumsal istersen kumsal var. Çarşının merkezinde bankasından tutun bütün ya beyin ya beyin diyorum artık. Duşakabinli Hilton banyo, her şeyimiz hazır vaziyette. Siz saygıdeğer dostlarımızı burada keyifli anlar bekliyor. Evet sayın takipçilerim, geniş bir mutfak. Ben şu kapımızı kapatıp biraz rüzgar var dışarıda, vurmasın. Evet, her şey birinci kalite malzeme. Bunun lamıcımı yok. Şu genişliği, ferahlığı siz görmeniz için ben şu metre, şu metre, şu metre demeyeceğim. Gözlerinizden görmek istiyorum. Birinci kalite çizilmez lake dolaplarımız, tezgahlarımız. Biraz kirli, kusura bakmayın. Evet, ben esas can alıcı beyinden size Didim'i seyrettirmek istiyorum dostlarım. Geniş bir, böyle görüyorsunuz, balkon. Muhteşem bir alan. Tekrar tekrar gösteriyorum. Havuzu görüyorsunuz. Benim bir şey dememe gerek yok. Aynı şu karşıdaki, bakar mısınız şu güzelliğe? Havuzun rengini ya nasıl yansıyor? Didim böyle bir şey. Didim böyle bir şey. Didim böyle bir şey. Burası 150 metreden fazla kullanım alanı olan Didim'in beyninde muhteşem bir 3+1 dubleks. Evet sayın takipçilerim. Ben size Didim'in altın kumundaki şu güzelliği, 150 metre sonradaki denizi gösteriyorum. Evet, karşısı büyük otel. Tümtaş. Efendim, ikiz oteller diyelim artık. Evet, şöyle şu doğa, deniz, kum, kumsal, Didim'in şöyle eşsiz, bakar mısınız şunu? Kapatmak istemiyorum. Şu güzelliği sizi doyasıya seyrettirmek istiyorum. Bu yer kaçmaz. Bu yer kaçmaz. Tekrar tekrar söylüyorum. Şu manzara, şu doğa, şu enerji, eğlence, akşam sefaları, her şey burada. Saygılarımı sunuyorum. Remzi Ünaldı. Size aslında böyle seyrettirmek istiyorum. Kapatmak istemiyorum ama siz diyeceksiniz ki bana, Remzi ne yapıyorsun sen? Evet, gelip de görmenizi ve yaşamanızı istiyorum. Saygılarımla.